Nostradamus'un 2025 kehanetleri gerçek mi, tesadüf mü? Geleceği gerçekten görmek mümkün mü? İnsanlık tarihinin en gizemli figürlerinden biri olan Nostradamus, bu soruyu yanıtlamak için yüzyıllar boyunca merak edilen bir isim oldu. 1500'lü yıllarda doğan bir astrolog ve kahin, söylediği sözlerle zamanın ötesine geçmeyi başardı. Peki, 2025 yılı hakkında ne yazmıştı? Onun kehanetleri yalnızca birer tahmin mi yoksa gelecekteki olayların gerçek birer haritası mı? Hadi bu büyük gizemi birlikte çözmeye çalışalım. Bu yazmalar, onun Les Prophéties adlı ünlü kitabından alıntılar. Yüzyıllardır üzerinde çok tartışılan bir eserdir. İçerdiği dizeler hem birer bulmaca gibi hem de belirsiz bir şekilde geleceğe dair ipuçları veriyor. Peki, nostaljik bir zaman yolculuğuna çıkarak bu büyük kahinin söylediklerini tekrar keşfetmeye ne dersiniz? Nostradamus'un kehanetleri genellikle çok açık bir şekilde ifade edilmez. Belirsiz ve sembolik diller kullanarak geleceği anlatmıştır. Çoğu zaman bu dizeler birçok farklı yoruma açıktır. 2025 yılına dair kehanetleri de aynı şekilde bir dizi belirsiz fakat dikkat çeken işaretler içeriyor. Şimdi Nostradamus'un 2025 yılı için söylediği bazı kehanetlere daha yakından bakalım. Nostradamus'un 2025 kehanetleri. 1. Büyük bir savaş. Nostradamus'un dizelerinde dünya çapında büyük bir savaşın kapıda olduğu ima ediliyor. Kuzeyden büyük bir ateş yükselecek diyen bazı dizeler savaşın yönünü ve ölçeğini işaret ediyor olabilir. Bazı araştırmacılar bu büyük ateşin dünya savaşına, hatta nükleer bir çatışmaya işaret ettiğini düşünüyorlar. Bu 2025'te gerçekleşebilecek büyük bir küresel çatışma anlamına geliyor olabilir mi? 2. Küresel ekonomik çöküş. Nostradamus'un kehanetlerinde büyük bir ekonomik çöküşün habercisi olarak belirli dizeler bulunuyor. Altının değeri düşecek, fakir daha da yoksullaşacak gibi sözler, küresel bir ekonomik çöküşün yaklaştığını gösteriyor olabilir. Özellikle ekonomik eşitsizliğin artacağı, işsizlik oranlarının yükseleceği ve dünya çapında büyük bir finansal kriz yaşanacağı öngörülebilir. 2025 yılı büyük ekonomik krizlerin ve halk ayaklanmalarının yaşandığı bir dönem olabilir mi? 3. Büyük doğal afetler. Nostradamus'un bazı dizelerinde doğanın gücünün insanlık üzerinde büyük bir etki yaratacağı öngörülür. Yer sallanacak, sular taşacak ve gökyüzü alev alacak gibi ifadeler büyük doğal afetlere işaret ediyor olabilir. Bugün iklim değişikliğinin etkisiyle artan seller, depremler ve orman yangınları Nostradamus'un bu tahminlerini gözler önüne seriyor. 2025'te bu felaketlerin daha da artacağı bir döneme giriyor olabiliriz. 4. Uzaylılarla ilk temas.
Bazı Nostradamus yorumcuları, onun kehanetlerinde uzaylılarla ilk teması işaret eden dizelere dikkat çekiyorlar. Gökyüzünden gelen yeni bir tür, insanlık üzerinde devrim yaratacak gibi ifadeler, dünyaya uzaylıların geleceği fikrini çağrıştırıyor. Uzay keşifleri hızla ilerlerken, pek çok bilim insanı 2025 yılına kadar uzaylılarla ilk temasın gerçekleşebileceğini öngörüyor. Ancak bu gerçekten bir uzaylı teması mı, yoksa insanlığın evrimsel değişim sürecine dair bir metafor mu? Nostradamus'un kehanetleri zamanla pek çok olaya uyarlanmış olsa da, bunların ne kadarının gerçek olduğu hala büyük bir soru işareti. Kimileri bu kehanetleri tesadüf olarak açıklarken, bazıları ise bunların yalnızca birer sembol olduğunu iddia ediyor. Peki, sizce 2025 yılı Nostradamus'un öngördüğü büyük felaketlerle karşılaşacak mı? Veya bunlar sadece eski zamanlardan kalma birer kehanet mi? Tarih, benzer kehanetleri doğrulamak için bir referans olabilir mi? Yoksa bunlar sadece arka planda meydana gelen tesadüflerden mi ibaret? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve geleceğin gizemlerine dair daha fazla video izlemek için bizi takip etmeye devam edin.